S. Sayın Edremit Belediye Başkanımız, Sayın Küçükkuyu Belediye Başkanımız, Sayın Ticaret Odası Başkanımız, Sayın Belediye Meclis Üyeleri, Sayın Siyasi Parti Temsilcileri, Sayın Kamu Kurum ve Kuruluş Amirleri, Sayın Oda ve Dernek Başkanları, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli Vanlılar, kıymetli Edremitliler, saygıdeğer misafirlerimiz, Edremit Körfezi Vanlılar Derneği olarak Balıkesir Edremit'ten Van Edremit'e Gönül Köprüsü projesi kapsamında Van'ımızın, güzel Serhat ilimiz Van'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz yedinci yıl dönümü etkinliğimize teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için hepinize hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Saygıdeğer konuklarımız, hepinizi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun aziz şehitlerinin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Göremedim ya. Göremedim.
Teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, Van, Doğu Anadolu Yaylası'nda denizden bin yedi yüz elli metre yükseklikte kendi adını verdiği Türkiye'nin en büyük gölünün kuzeydoğusuna kurulmuş beş bin yıl öncesine ta-, dayanan bir tarihe sahiptir. Kadim geçmişiyle çok sayıda medeniyetlerin izini taşıyan Van'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz yedinci yıl dönümünü kutlamanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Ermeni, Rus çeteleri ve destek, destekçilerinin zulmünden iki Nisan bin dokuz yüz on sekizde kurtulan halkımız büyük bir kahramanlık destanı yazmıştır. Kendilerine yapılan işkenceler, zulümler ve toplu katliamlar halkımızın birlik ve beraberliğini göstermiş olduğu mücadeleyle son bulmuştur. Yürekleri vatan sevgisiyle dolu, kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına tüm Van halkı kısıtlı imkanlarla canı ve kanı pahasına savaşarak düşmanı bozguna uğraşmıştır. Bu duygu ve düşüncelerle tüm Vanlı hemşehrilerimizin iki Nisan Kurtuluş Günü'nü ve Dünya Vanlılar Günü'nü tebrik ediyor. Aziz şehitlerimizin ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizin minnet ve saygıyla anıyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, biz güneşin doğduğu yerden battığı yere geldik. Güneş Van Edremit'ten doğar, Balıkesir Edremit'ten batar. Balıkesir Edremit'in belediye başkanı Sayın Mehmet Ertaş Bey'i Vanlılara hitap etmek üzere buraya davet ediyorum, arz ederim.
Evet, çok kıymetli Küçükkuyu Belediye Başkanım, Ticaret Odası Başkanım, çok değerli sivil toplum örgütleri, muhtarlarımız, basınımız. Evet, iki Nisan Van'ımızın Kurtuluş Günü etkinliğinde böylesine güzel bir günde sizlerle bir beraber olmaktan mutluluğumu ifade etmeden geçemiyorum. Aynı zamanda iki Nisan Sebahattin Ali'nin ölüm yıldönümü, az önce büyük ustayı, kahramanımızı andık. Gerek yaşadığı evde, gerekse Edremit'te mütevazi parkında andık. Burada Vanlı hemşerilerimizin etkinliğinde, Van'ımızın Kurtuluş Günü'nde bir araya geldik. Yine ülkemizin yetiştirdiği çok kıymetli değerli sanatçımız Volkan Konak'ın ölümünün defin gününe de denk gelen bugün de de bu anlamlı günlere bir anlam daha kattığını beyan etmeden, sözlerime eklemeden de geçemiyorum. Evet değerli dostlar, ülkemizin güneşin doğduğu yerden battığı yer diyoruz. Hepimiz bir beraber kardeşlik şemsiyesi altında çok daha güzel günlere doğru ilerlemek üzere yol aldığımızın farkındayız. Evet, Cuma günü Ankara'da Türkiye Belediyeler Birliği seçiminde yine Van Edremit Belediye Başkanı arkadaşımızla birlikte Van Edremit ve Edremit, Balıkesir Edremit'in kardeşlik köprülerinin atılmasının geç bile kaldığını konuşarak birlikte yol almanın zamanının her ne kadar geç kalmış da olsa beraber başlatılacağının kararını verdik. Van Edremit dendi, türkülere de geçtiği gibi Edremit Van'a bakar. Evet, Balıkesir Edremit de Van'a bakar diyorum. Tüm Vanlı hemşehrilerimizin Kurtuluş Günü'nü kutluyorum. Dünya Vanlılar Günü'nü kutluyorum. Edremit Van'a bakar diyorum. İnşallah her şey çok daha güzel olacak diyorum. Tüm bu etkinliği düzenleyen başta e, dernek başkanımız olmak üzere dernek yönetimine, tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Diyor ki bizler Vanlıyız kardeş, kıymet biliriz. Kıymet bilen dostlara can veririz. Gurbetlerde birliyiz, hep beraberiz. Ayrı gayrı yok bizde. Bizler Vanlıyız.
Kimimiz aş için düştük gurbete. Kimimiz deprem ile göçtü gurbete. Dayanması zordur böyle hasrete. Van hasretiyle yanan bizler Vanlıyız. Mavi görsem aklıma Van Gölü gelir. Yeşil desen Edremit hayale gelir. Van'dan ayrı kalmak bize zor gelir. Gurbet yok, yükü taşıyan bizler Vanlıyız. Bakmayın ne olur bize ayrı gayrı. İzahtan bıktık, bizi etmeyin gayrı. Vanlı'nın özünde barınmaz eğri, dost doğru bir çizgiyle bizler Vanlıyız. Şehit desen yüz yıldır şehidimiz var. Tarih desen yüz yirmi şehidimiz var. Zeve'de şahitlik eder her mezar, tarihe şans alan bizler Vanlıyız. Bugün kurtuluşumuzun yüz yedinci yılı. Konuşalım sevgiden bu ortak dili. Uzatmışız herkese bir dostluk eli. Bizi bilen bilir, sıcak kanlıyız. Muhabbetle, sevgiyle bizler Vanlıyız arkadaşlar. Sayın, Sayın Başkanım başladı, ben devam ettirip bitirmek istiyorum. Diyor ki, güneş benden doğar. Ben güneşin doğduğu yerim. Bana dünyada Van, ahirette de iman derler. Edremit Van'a bakar. İçinden şamran akar. Öyle bir yar sevmişem, her gelen ona bakar. O süsem, o sümbül, o gül, o inci beyaz gerdanındır. Oynamak, sıçramak, eğlenmek çağındır. Oy bizim eller, ne güzel eller. Söylesin şirin diller, oynasın koç yiğitler. Al giyer allanırsın, şekerlenir ballanırsın, karşımda sallanırsın. Oy bizim eller, ne güzel eller. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sayın Başkanım,